Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şu an sizlere Samsun İlkadım'dan seslenmekteyiz. Elmas Motor firmasının konuğu olduk ve yanımızda firma sahibi Sayın Recep Koç bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetleriyle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Recep Bey merhabalar.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
Bizler de gayet iyiyiz, çok teşekkür ederiz. Recep Bey, burada verilen hizmetlerinize, sektör olan katkılarınıza ve tercih edilme sebeplerinize geçmeden önce ekranları başında bizleri izleyen değerli izleyicilerimize sizi daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Recep Koç kimdir? Kaç yıldır sektörde hizmet vermektesiniz?
E, bu sektörün içinde e, iki yıldır e, çalışıyoruz.
Hı hı.
E, bizi tercih etmelerinin sebebi e, müşterilerin ayaklı ayağına hizmet götürüyoruz.
Hı hı.
Ma, sattığımız ürünün arkasında garanti bazında duruyoruz.
Evet.
E, her konuda müşterilere yardımcı oluyoruz.
Hı hı.
E,
Şimdi efendim tercih edilme sebeplerinize geçmeden önce burada verilen hizmetleri biraz daha açalım değerli izleyicilerimize. Gelen talepler doğrultusunda sunulan hizmetler nelerdir? Biraz söz eder misiniz?
e, şimdi bizim işimiz toptandır.
Hı hı.
E, toptan tüm markaların e, yedek parçalarını bulunduruyoruz.
Evet.
E, bizim sektörde marka e, çok, çeşit çok.
Hı hı.
E, bunları e, elimizden geldiği kadar müşterilere e, temin ediyoruz.
Evet.
E, çünkü e, bir model, e, bir model, bir markanın bir sürü çeşidi var.
Hı hı. Evet.
E, o yüzden de müşteriler bizi tercih ediyor.
Evet. Şimdi efendim e, burada e, çiftçilere yönelik birçok e, hem tarım makinesi olsun hem e, ormanlık alanda kullanılacak makineler olsun birçok makinenin burada satışını yapıyorsunuz toptan olarak. Biraz bu yapmış olduğunuz, satmış olduğunuz ürünlerle ilgili bilgi verir misiniz bize? Ne tür ürünlerle satış yapıyorsunuz?
Şimdi e, garantili olması şart alınacak ürünün.
Hı hı.
E, bir diğeri firma arkasında durması çok önemli.
Hı hı.
O da şart.
Evet.
E, şimdi burada malı sattık. E, herkes kendi yoluna yapmıyoruz, olmuyor.
Olmuyor. Evet.
Çünkü ürünü sattı mı ürünün arkasında duracaksınız. Parçasını temin edeceksiniz.
Kesinlikle. Evet.
Onlara dikkat etmeleri gerekiyor.
Evet, burada e, motorlu ağaç kesme el testeresi olsun, çim biçme makineleri olsun ve bunun gibi e, benim sayamadığım birçok üründe siz burada hizmet veriyorsunuz. Ve bunların aynı zamanda yedek parçalarını da A'dan Z'ye bütün parçaları en küçük vidasına kadar siz burada bulunduruyorsunuz.
Evet.
Yedek parça sorunu olmayan ürünlerle siz burada Türkiye'nin geneline satış yapıyorsunuz.
Evet.
Şimdi efendim bu hizmeti verirken nelere dikkat ediyorsunuz? Kriterleriniz nelerdir Recep Bey?
Şimdi bu hizmeti verirken Müşterilerin e, e, müşterilerimizi kesinlikle mağdur etmemeye çalışıyoruz.
Evet.
Bu bizim için çok önemli.
Müşteri memnuniyeti ön planda tutuyorsunuz.
Memnuniyeti ön, ön e, sırada bizim için.
Hı hı.
E, o yüzden e, müşteriler bizi daha çok tercih ediyor.
Evet.
Malın arkasında durduğumuz için.
Kaliteli markalarla burada hizmet veriyorsunuz. Türkiye'nin ve dünyanın tanıdığı, bildiği en iyi markalarla hizmet veriyorsunuz.
Evet.
Ve biraz önce de bahsettiğimiz gibi A'dan Z'ye en küçük vidasına kadar burada yedek parçalarını bulunduruyorsunuz. E, güven ön planda, dürüstlük ön planda, ticari ahlak ön planda ve dediğiniz gibi müşteriyi hiçbir şekilde mağdur etmeden en iyi, en kaliteli hizmeti sunmaya çalışıyorsunuz.
Evet. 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 Evet.
Şimdi efendim biraz önce tercih edilme sebeplerinizin birkaç tanesini saydık. Ancak sektörde ve bölgede yalnız değilsiniz. Sizin gibi hizmet veren ya da verdiğini iddia eden birçok işletme bulunmakta.
Evet.
Neden özellikle insanlar sizi tercih etmeli? Sizi diğerlerinden ayıran en büyük, en önemli özellikler nelerdir Recep Bey?
E, şimdi biz sıcak satış yapıyoruz.
Hı hı.
Araçlarımızla müşterinin ayağına gidiyoruz.
Evet.
Müşteri görerek, malı e, beğenerek alıyor.
Evet.
E, şimdi biz e, müşteriye e, bu mal deyip de başka bir mal gönderme şansımız yok.
Yok, evet.
Müşteri kalitesini görüyor, e, malın e, özelliğini görerek, bilerek alıyor. O yüzden bizi tercih etmeleri o yüzdendir.
Evet. Evet, yani siz hani ücret alıp buradan gönderimini yapmıyorsunuz. Tamamıyla birebir sıcak satış olarak siz bu hizmeti sunuyorsunuz.
Evet. Birebir sıcak satış. Evet.
Araçlarınız Türkiye genelinde belirli noktalara ulaşıyorlar ve orada kişiler ürünleri açıp bakıyorlar, test ediyorlar, kontrol ediyorlar.
Evet. Evet.
Kalitesi nedir, garanti belgesi var mıdır, yok mudur, hangi menşeye aitse ürün ona göre ürünü görerek alıyorlar.
Evet.
Buraya kadar da yorulmalarına gerek kalmadığı için de tercih edilme sebeplerinizin en büyük e, sebebi diyebiliriz.
Evet. Evet efendim.
Şimdi efendim talepler genellikle size hangi noktalardan geliyor? Yani bu hizmet hangi noktalara kadar ulaşabiliyor? Sadece Samsun bölgesiyle sınırlı mısınız?
Hayır efendim. Şimdi e, ulaştığımız bölgeler İç Anadolu bölgesi e, ve ilçeleri olmak kaydıyla Akdeniz bölgesi, Ege bölgesi, e, aracımızın biri bu bölgede devamlı çalışıyor.
Evet.
Diğer aracımız Doğu Karadeniz, Batı Karadeniz, bu bölgeleri çalışıyor.
Evet.
Ayrıyeten e, çalıştığımız bölgeler var. Aracımızın gitmedi, gitmeyip e, müşterilerimizin bize, bize telefonla ulaşıp ürünleri istediği bölgelerimiz de var efendim.
Evet. Şimdi efendim biraz da işletmenin konumu hakkında bilgi verelim. Burada toptan satış üzerine e, satış yapıyorsunuz.
Evet.
Kaç kalem ürünle bu satışı sağlayabiliyorsunuz?
E, ürün sayımı yapmadık çünkü çeşidimiz çok fazla.
Hı hı.
Aşırı derecede fazla. E, Bayağı bir ürün sayımız var efendim.
Ama oldukça da geniş bir ürün yelpazesiyle burada hizmet veriyorsunuz.
Evet.
İzleyicilerimiz de ekranın diğer tarafında görüyorlar. Ee, belki de hiçbir yerden bu kadar yedek parçayı temin edemeyecekler. Siz dediğim gibi bütün yedek parçalarıyla beraber oldukça da geniş bir ürün yelpazesiyle burada hizmet veriyorsunuz.
Evet efendim.
Şimdi efendim halihazırda iki yıldır Samsun'da bu motorlu el araçları olarak hizmet veriyorsunuz ve vermiş olduğunuz bu kaliteli hizmette de şu an sektörün en iyilerinden birisiniz. Önümüzdeki yıllar neler yapmayı planlıyorsunuz? Hedefleriniz, hayalleriniz nelerdir gelecekte?
Önümüzdeki yıllarda e, ithalat, ihracat yapmayı düşünüyoruz.
Hı hı.
E, bunun altyapısını hazırladık. Marka ve patentlerimizi hazırladık.
Evet.
Önümüzdeki yıllarda kendi markamız adı altında geniş çaplı çalışmayı düşünüyoruz.
Evet. Efendim biraz da bu e, makinelerin güvenlikleri hakkında bir, biraz bilgi vereyim. Çünkü bunlar kullanılması evet kolay olarak gözükse de aslında zor. Çünkü e, çok tehlikeli. Yani yapılabilecek en ufak hata Allah korusun insanların canlarına kadar e, sorun teşkil edebilecek makineler, cihazlar. Makinelerin güvenlikleri açısından, bu teknoloji açısından biraz detay bilgi verir misiniz makinelerle ilgili?
Mutlaka kullanma kılavuzlarını okusunlar diyorum.
Hı hı.
E, kullanma kılavuzlarında e, nasıl kullanacağı, e, nasıl çalıştırması gerektiği, e, evet, hepsi e, broşürlerinde yazılıdır.
Nelere dikkat edilmesi gerektiği. Hı hı.
Bunu e, kullanıcılarımız bilinçli bir şekilde kullanırsa hiçbir zarar gelmeyecektir.
Evet. Evet. Sizle de irtibata geçip sizden de bunların kullanımı ya da bakımı hakkında da yine detaylı bilgi alabilirler.
Evet, bilgi alabiliyorlar. Evet.
Evet. Şimdi efendim son olarak ekranları başındaki izleyicilerimize, özellikle de bu sektöre ihtiyacı olan herkese bir bilirkişi, bir uzman olarak buradan neler aktarmak istersiniz? Tavsiyelerinizi alabilir miyiz?
E, tavsiyelerimiz e, bilinçli yerden, bilinçli olarak mal alsınlar.
Evet.
E, firmalar malın arkasında duran firmalardan mal almayı tercih etsinler. Öylelikle bir sıkıntı yaşamazlar.
Evet, çok uygun fiyatlı ben bunu alayım, bunu kullanayım, arasındaki fark nedir ki diye kesinlikle ve kesinlikle düşünmesinler.
Evet.
Sonradan Allah korusun bu motorlu testereler sonuçta el aletleri ve çok seri çalışan makineler, kopma olur, başka bir şey olur. Biraz önce bahsettiğimiz gibi can güvenliklerine kadar her şeyi kontrol edip ona göre bildikleri, tanıdıkları, gerçekten referans aldıkları yerlerden sizin gibi bir uzmana başvurarak özellikle bunları alıp o şekilde kullansınlar diye noktayı koymuş olalım. Efendim vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Biz teşekkür ederiz.
Bizleri burada ağırladınız, bizleri misafir ettiniz.
Evet.
Hizmetlerinizin ve başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok sağ olun efendim. Çok sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Samsun İlkadım'dan ve sektörün en iyisi Elmas Motor firmasından aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz merkez stüdyolarında.